Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu korona günlerinde arkadaşlar herkesin saçları uzadı ve herkes saçlarını evde tıraş etmekte. Bizim de saçlarımız uzadı ve biz de bu süreci sizlerle yaşayacağız ve birlikte saçlarımızı keseceğiz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
Hadi bismillah diyelim. İnşallah hayırlı olur, çok güzel olur.
Haydi anne.
Bismillahirrahmanirrahim. Makineyi alabilir miyim? Tut bunu.
Yavaş al anne, yavaş.
Yavaş alayım çocuğum, yavaş alayım. Güzel mi? Tarakla alayım bak. Saç çok kaba ya.
Yavaş anne, saçımı acıtırsın.
Aha, acıttın mı? Tamam. O ince tarağı alabilir miyim?
Baktım önce tarak mı?
Küçük tarağı almadın mı?
Durdur videoyu o zaman.
Dur dur.
Başladım.
Saç çok kaba olduğu için biraz sıkıntı oluyor.
Evet. Makas kesmeyeyim anne.
Kesiyor kesiyor. Kesiyor kesmiyor.
Ne kesmiyor, en azından koparmıyor.
Makineyi tut.
Makasa bak.
Tutar mısın kafanı?
Dur gidiyor.
İstersen bir tara ilk önce, öyle kes.
Düzeldi ya saç ama.
Hı hı.
Saç çok kaba. Kaba olduğu için.
Evet, evet.
Ama gözlüğü çıkarsan daha iyi değil mi? Ha?
Saçımı kes anne, koparma.
Yavrum ben niye koparayım Mustafa'cığım, söyler misin? Rica ederim ama bak. Kırıcı olmayalım.
Koparma diyeyim ben saçımı. Çatır çatır niye saçım?
Ya çocuk adamı delirtecek ya. Şu tarağı alabilir miyim? Aşkım sen bir yardımcı olsana bana. Görüyor musun? Şöyle.
Ana ama ilk önce bir tara orayı. Aşağı doğru bir tara, öyle kes yap.
Hı. Ne kadar saç uzamış yani bana. Tamam sen duysun da yavrum. Benim çok güzel olacak saçım biliyorsun bak.
Hı hı.
Ama bir lastik koysaydık hani şu uzunluğu çizgiyi belirlemek için.
Gerek yok.
Yapacağım ben biraz.
Abi kafanı eğme, kafanı eğme.
Ama düzen sokma, yola sokmadım Enes. Değil mi?
Dur bırak bakalım.
Berberdeyken kafanı mı eğiyorsun?
Berberde değil mi?
Değil mi? Yok. Yok yok.
Kulağımı yara ettin anne. Vallahi yara etti kulağımı ya. Sürte sürte.
Yavaş yavaş.
Özür dilerim, tamam, bilemedim. Oğlum acaba burada ben çünkü yeni...
Abi o makasın sesi şak diye.
Ha, ben şey 500 berber değil mi?
Makineyle kes anne o zaman.
Çocuğum yapacağım mı bak az şu bir düzene sokmam lazım tatlım. Ama iyi yoluna koymadım hemen. Çünkü gördüm ben oradan. Şimdi bu tarafa geçelim. Şurada.
Kessene biraz böyle. Hı, çatır diye ses geliyor.
Ya abi saçın kesildiği için çatır diye ses geliyor.
Dur dokunma. Dokunma oğlum.
İnan gerçekten çok yoluna girdi.
Hı hı.
Değil mi Enes?
Akşam şey ara onu bakıyorum ya. Bulamadım. O şey Murat şey değil ya onu ha 255'e söylediydi ya onu baktım.
Dur tamam.
Bulamadım. Öldüm.
Az kaldırır mısın? Bebeğim yok, şu önünü ayarlayacağım az. Dur önünü ayarlayayım da şöyle. Ondan sonra gözünün önüne şey yapmam lazım. Şöyle. Tutar mısın şunu? Az önce
Önünü niye kesin?
yavrucuğum önünü ayarlayıp da ondan sonra oraya arkaya yapacağım az.
İyi al önünü de.
Nerede hebile bekesene nerede? Hebile bekesene.
Tamam mı? Tamam. Kısaltmayacağım onu çok.
Çok uzatmayacağım diye yarısını aldım. Bitti yarısı.
Asıl oğlum bakın orada asıl onun yeri asıldı.
3'e vur diyeyim masa, 3'e vur diyeyim.
Yavrucuğum niye öyle? Bir saniye sakin olur musun?
Allah ya.
Yavrucuğum arkayı üçe vuracağım ama Mustafa'cığım niye öyle?
Arkayı niye komple 3'e vur gitsin sıfıra ya.
Kulağını kesersin nerede?
Ben strese olursun.
Çocuğun kulağını.
Ya akşama kadar bunu kesemeyiz.
Sen mi susacaksın?
Çok zor oldu.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Nasıl getir? Şöyle getirir misin kafanı? Dik tutar mısın?
Hani orayı makineyle düzeltirsin.
Hı hı. Öyle yapacağım zaten. Şu.
Orayı alma bence daha.
Hı. Şimdi.
Tamam daha alma. Orayı alma.
Hı. Hı hı. Şimdi makineyle düzeltelim.
Makineyle geçişle düzeltirsin orayı.
Makineyi alabilir miyim?
Nasıl?
Bunu da al, bu önlerini de al.
Alacağım. Oraları alacağım. Hı hı.
Önce kes abi önlerini.
Şu arkayı bir düzelteyim ben. Bu şu diş en büyük dişti değil mi? Ha, bu en büyük diş.
En büyük diş anne.
Tamam. Kafanı az eğer misin aşkım? Şuralara küçük inceyle alacağız.
Hı hı.
Güzel oldu saçımı. Az kafanı kaldırır mısın? Çok saçım uzamış oğlum. Bundan biraz sıkıntı tabii oldu. Ufak tefek sıkıntılarımız oldu tabii.
Şeyi çıkart şu şeyi düzelt.
İşte o inceyle alınacak. Çünkü o almıyor. Fırçamız olsaydı. Haklısın da onda.
Şeyi çıkart da öyle yap. Düzelt orayı.
Şey, bunu nasıl çıkartabiliriz ki? Az şöyle başını yer misin?
Eğik zaten ya.
Ben senin başını niye acıtacağım ki? Sorun ne? Hı, tamam. Tut.
Ben daha gitme bana.
Yukarı gitmeyeceğim.
Rüzgarma da kestin adam madem başladı. Oğlum daha ne patronun?
Başlattım videoyu.
Nerede patronum var? Durayım abi burada öyle.
Tamam yukarıyı kesmedi daha yukarı.
Şunu az şey yapsana, büyüğünü de var ya.
Büyüğünü de büyüğünü.
Sen hep yani ben böyle de olmaz ki ama ben büyük bir bu ustaymışım gibi davranıyorsunuz.
Ne?
Ben burada kasıp bir şey yapmayayım mı yavrum sana?
Neyse haber biriniz de makasla kessene şimdi.
Makasları da şeyle düzelteyim sen.
Sonra düzeltirsin onu.
Mustafa sen berberde de böyle mi duruyorsun acaba?
Acele gitme düzeltirsin.
Anne onu normal makineyle al. Makinenin ucunu çarpmadınız ki ama. Direkt 3 numarayı taktınız. Daha girme anne, alta girme daha.
Alta girmeyeceğim.
Alta girme.
Gir gir ya.
Sana ben yavrum. Şimdi üstünü ben bıçakla makasla alayım.
Japon sanatçılara dön.
<laughs> Kim Jong-un.
Az bana makası verir misin? Tut. Tut.
Ne buradan alalım mı?
Makineyi verdim yavrum.
Gözlerin de çekik ya bir de tam bak. Aynısı oldun ha.
Dur.
İtme beni abi.
<laughs>
Ne oldu lan?
Hiç böyle.
Güzel değil mi?
Güzel mi oldu?
Tabii ki saç kesimi değil.
Gözü numarası büyüdü.
Anne arkaya ala ala saç kalmadı arkada.
Oğlum arkada saç keseceğim ama neden böyle yapıyorsunuz ama yani?
Kafayı taktı arkaya.
<laughs> Düzledin arkayı.
Ne yapma?
Hangi modeli gördün? Çok merak ediyorum.
Yavaş tut kafamı anne. Boyunu koç mu kaldırayım?
Ya sen de çekmemesi için kafanı sabitliyorsun oraya.
İtme beni artık anne.
<laughs>
Bence yapabildim yani.
Müthiş oldu.
Ben böylesini görmedim.
Ya yüzün gözün açıldı ya.
He, açıldı yüzüm gözüm.
16 yıldır berbere gidiyorum. Böyle güzel tıraş görmedim abi.
Keşke hiç açılmasaydı. Bırak artık arkayı, bırak arkayı. Ne işin var arkada senin ya? Öne gel artık.
Saç kaldı.
Geldi oğlum. Güzel güzel de geldi ha.
Ha, gelemedi araba öne, ne oluyor?
<laughs>
Yavaş anne ya, kulağımın yarısını aldın yavaş daha.
Yavrucuğum bir şey yapmadım. İnan yemin ederim değmedim ya.
Ya.
Kapkaççı gibi bıçak sokuyor gibi.
Dur elini al dur. Tabii. Dur oğlum ya.
Ya abi kulağını tutma tutma.
Tutmayayım da yarası gitsin değil mi? Sallama şunu Enes.
Ya ne yapayım, annem oraya geçmiş, ben de tutmaya çalışayım. Her şey çok iyi oldu da arka. Şu en altı çok <laughs> bu ne?
Özledin değil mi? Beton yaptın.
Anne bu ne Allah aşkına?
Az saçını güzel yıkansın da görürsünüz siz oraya yapacağız.
Ya sen ustalık eser.
Anne şu arkayı...
Az dur. Ama az konuştum ben az yapsın da. Aynen bir dur da.
Gitgide kimyon faydalı.
Neden ana gülmekten bir şey yapamıyorum.
Ama diyeyim bak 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 yapma diyeyim bak.
Anne.
Kameranın önüne geliyorsun anne. İstersen kameraya geçsen.
Anne pastanın dört bölümü varmış da senin bir çeyreğini yemişsin gibi duruyor.
Güzel, güzel. Japon askerleri gibi.
<laughs>
<laughs> Ne geliyorsun?
Dur yavrum dur.
Durayım zaten.
Anne ya kafasına tabak koysaydın aynı şekli çıkarıyorduk zaten. Niye uğraştık?
Dur daha, bırak kafamı.
Dur yavrum.
Kafadan çıkan şeye bak.
Şöyle incelteyim azıcık.
İncelse incelte gözüme doldu anasını.
Ya sen berberde de hep mızmızım yapıyorsun.
Berber böyle yapmıyor.
Ama oğlum ben berber değilim farkındaysan.
Bizim ekipmanlarımız kısıtlı. Tarak, makas, makine.
Ha. Bu kadar bana bu kadar üzerime yüklenmene gerek yok yavrum.
Şu an.
Şok. <laughs> Mutlu musun saç kesiminden?
Çok.
<laughs>
Buradaki şey olmuş saçı göreyim.
Ne olmuş?
Kepeklenmiş.
Şurayı fazla almayaydım bak, güzel oluyordu.
Yok yok, orayı fazla almadım. Çok kabaracaktı orası ama bak.
Tam kıvamında.
<laughs> Anne kabaracaktı diyordu da şurana şurayla aynı şekilde olması.
Orayı düzelteceğim ya.
Kel olmayan yer nasıl kabarır?
Orayı burayı incelteceğim yani.
İyi, sen de çiçeklere göre.
Şu alttan alttan alayım.
Bırak altı artık, bırak. Sal orayı.
<laughs> Bu gittikçe 3 numaraya doğru gidiyor bak abi.
Girsin anasını, boş ver.
Vücudundaki saç oranı gittikçe düşüyor.
Şu makineyle sıfıra vur da ben de rahatlayayım.
Enes'ciğim.
Ben artık ya cat cat.
Ya Enes'ciğim bana burada şey bir yardımcı olur musun? Nerede ben ya?
İçime doldu artık saç, içime doldu hani.
<laughs> Anne bak şurada çok almışsın.
Nerede ben yanlışlık yaptım? Nerede?
Bak şöyle gidiyor ya dümdüz.
O düzelteceğim ya.
Şuraya gitmiyor.
Baş harfini mi yazdın hani?
<laughs>
Aha bak.
Normalde oraya almaman gerekiyordu.
Ama ya almazsam burası çok kalın kaldı ya yavrum. Aha bak düzeldi gitti. Aha. Düzeliyor ya yavrum. Niye öyle diyorsunuz ya?
Sağ öyle geliyor çünkü saç eksiliği gitti.
<laughs> Ver de biraz da ben de keseyim.
Şurayı da alayım az kaç. Şurayı inceltmem lazım. Öyle değil mi Enes?
Yani inceltmen lazım ya.
Bak üstü de şuradan alayım dur.
Anne oradan niye alıyorsun? Orası saçın başlangıç yeri zaten.
Ama o çok, ama baksana çok şey.
Hani haydi kes haydi ya, Allah Allah ya.
Şurayı alayım dur şu yana. Yavrum bak gerçekten yaptım becerdim. Niye bana böyle yapıyorsunuz ama ya?
Hı hı. Çok güzel olmuş, bir de olmaz. Yani sen de kamerayı az doğru tut ana, sen böyle böyle böyle.
<laughs> Ya öyle yapmıyorum.
Ya yavaş anne ya, kulağımın yarı postunu soydun yemin ederim ya.
Ya abartma, hiçbir şey yok.
Yapmadım hiçbir şey ama.
Ya yapmadı bir şey abim, yalanından mı?
Acıtmadım.
Adam kepçe kulak gibi kızardı anasını.
Hiç acıtmadım yani. Böyle
Anne kameranın önüne doğru gelme.
beni bıraksan yani Mustafa.
Boğulacağım, kıldan boğulacağım yani.
Tam bu benim içime de girdi bak.
Bu da kepeklenmiş bak saç. İyi ki de kestirmişsin saçını.
İyi ki de kestirmişsin.
<laughs>
Kestirmesen ne yapardın?
Bunun sorusu 3 numara, ben biliyorum.
Japon modeli yaptın da ben Japon modeli istemiyordum. Keşke bana da sorsaydın.
<laughs> Ben model istemiyordum. Ana bak, saçın bir ayrım yeri var bak. Abi.
Bunu şuradan ayıracağım.
Şunu tut biraz. Abimin saçını getirerek.
Sıra sende mi?
<laughs> Ya bir sus az.
Şimdi
Ayrımlı kesmeyin saçımı, ayrımlı kesmeyin.
Ya abi öyle.
Saçım ondan sonra öyle büyüyor, ondan sonra yanlış oluyor.
yok yok. Al tut, al tut sen.
Ya böyle olması gerekiyor zaten.
Ayrımlı kesme saçımı ya.
Ya gir o zaman anne makasla. Kesilmesi gerekeni söyleyeyim. Berberde de öyle kesiyorlar.
Dur, şimdi senin saçın yapmadım ki bir şey. Ne yaptım?
Dur anne kaşıma alacağım.
Niye kaşınalım? Ben gerizekalı mıyım oğlum?
Keşke videoda her şeyi söylemeseydim.
Evet. Ama sen kaşımadın.
Çok güzel oldu. Tamam. Ayla'ya döndüm.
Bir sonra şu makası bana verir misin? Bir
Biraz hızlı bitirin. 23 dakika oldu.
Sabaha kadar buradayız.
Bu Alman tıraşı değil mi?
Tıraş olduğunu ben de söylemem. Bırak arkayı artık. Arkada saç kalmadı, bunu anla.
Bağırma.
Yavaş ol ya.
<laughs> Şok. <laughs> Abim yere bak.
<laughs> Dede o.
<laughs> <laughs> Ailenin aylasısın artık.
Artık buna karar ver. Hangi modeli yapmak istiyorsun? Bu nedir ya?
Dur yavrum dur.
Durayım da yani bu nedir bu?
Aylayla karışık.
Fenomen Ronaldo mu yapıyorsun bana?
Aylayla karışık Alman askeri.
Fenomen Ronaldo saçı yapıyor. Buralarda var saç, buralarda yok.
<laughs> Oralarda var saç, oralarda yok.
Dur düzeltme yapayım yavrum.
Vay yedim.
<laughs> Oralarda var saç, oralarda yok. Anne her şey...
Saç olan kısmı yapsan, saç olan kısmı, saç olmayan kısmı niye alayım?
Anne her şey çok iyi oldu da şu ense kısmını çok aldın ya.
Tamam mı? Burayı mı? O düz kesin. <laughs>
<laughs> O düzelir, o düzelir. Uzadıkça düzelir. Abi saçın uzasa bile bir sonraki tıraşların artık böyle olacak.
Bırak anne, koyunluk gibi.
<laughs>
Nasıl oldu? Güzel oldu değil mi? Bak beğendim de.
Dedeme sor, gençliğinde öyle bir saç modeli yapmış mıydı?
Çok güzel arkası. Evet. Bak burası ense çok güzel düzeldi oğlum.
Giderken arkadan küfredecek kesin bana.
Bak Enes git. Şimdi bak aynada kendinden bak ya.
Ha, küfrediyor.
Enes benim.
Enes şey görürsün bak saçını şey yaptıktan sonra çocuğum.
Anne madem şurayı düzelt.
Anne
Böyle
Yapacağım.
şurayı al, şurayı al ya. Yeter daha Allah.
<laughs>
Tamam oraya alacağım şimdi.
Burayı niye dokunmuyor? Bura kutsal mı ya?
Tamam kutsal da ha. Ah, makasla alacağım burayı. Ama arka güzel olmadı mı Enes?
Çok oldu. Mükemmel. Bir daha da kestiremiyorum.
şurayı düzelt anne, şurayı düzelt şurayı.
Ay.
Haydi anne daha. Hangi stil yaptığım bile belli değil Allah.
Mustafa gerçekten başladım başlayalı bana yapmadığın şey kalmadı oğlum.
Şuna bak, bu ne ya?
Al Mustafa.
Hiçbir katalogda böyle bir şey yok. Sen de anneme mi çekeyim benim mi?
Neyse biraz daha ise bir üstünü incersene makasla.
Orayı yapacağım da durmuyor ki hiç.
Nasıl durmuyor oğlum?
Burayı akşamda yapacak, akşam.
Anne bak. Anne bak şurayı almışsın.
Akşam yok oğlum, temizledim.
Ben bilmiyorum ben.
Şura duruyor bak, orayı düzelt.
Bakın öyle.
Tamam yapsın oğlum, daha yapsın. Abi yana, abi neydi?
İtme beni anne.
Şu abi yanı da abi yanı. Bak. Neydi makasla kessene, ondan sonra yaparsın ya.
Yapacağım yapacağım. Ama beni çok tahrik şey yapıyorsunuz.
E bir de ben makasın şeyine uğraşsam makasın.
Abi meke tarzı ister misin?
Oldu zaten mekeden.
Meke keçi. Şarjı bitmek üzere. Kameranın şarjı bitmek üzere.
Bitir de senkiyle çek, devam et o zaman. Bitirdin mi?
Neydi abi?